Terörsüz Türkiye süreci işlerken DEM Parti'den bir hamle geldi. DEM Parti öncülüğünde Abdullah Öcalan'a özgürlük talebi kapsamında 4 Ocak 2026 Pazar günü Diyarbakır'da bir miting düzenlenecek. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye bu gelişme soruldu. Bahçeli miting için DEM Parti'nin düzenleyeceği mitingin hiçbir mahsurlu yanı yoktur, dedi. İfade ve düşünce hürriyetinin meşru sınırları dahilinde yürütülmekteki yasa ve anayasa hükümleri kapsamında herkesin, her siyasi partinin toplanma, gösteri ve açık hava toplantısı yapma hakkı vardır diyen Bahçeli, DEM Parti'nin miting yapması büyütülecek ve mesele yapılacak bir husus değildir. Kanaatimce DEM Parti'nin 4 Ocak 2026'da düzenleyeceği mitingin hiçbir mahsur yanı yoktur. Elbette toplanıp beklenti, talep ve düşüncelerini seslendirebilirler ifadelerini kullandı. Bahçeli, Öcalan'ın 27 Şubat çağrısına dikkat çekerek de cezaevinden çıkma ve özgürlüğüne kavuşma talebinin bulunmadığı ortadadır. Bu çağrı bizim için tek bağlayıcıdır ifadelerini kullandı.